Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir sonraki ders serimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Bundan sonraki ders serimiz çok kısa bir süre sonra kanalda olacak. Kuantum dolanıklılık ya da bazen buna kuantum hesaplama da diyebiliriz. Çünkü kuantum dolanıklılık dersi içerisinde kuantum hesaplamalar da var. Kuantum bilgi teorisinin konularına değineceğiz ama ana teması kuantum dolanıklılık olacak. Bu dersimizde arkadaşlar <clears throat> kuantum dolanıklılık olayı anlatılacak. İnternete girdiğiniz zaman kuantum dolanıklılıkla ilgili birçok şey karşınıza çıkıyor. Aslında bu dolanıklılık olayına çok mistik anlamlar da yükleniyor. Tabii ki biz fizik yasalarıyla kuantum mekaniğinin temel postulalarını kullanarak dolanıklılık olayını ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz ve anlatmaya çalışacağız. Kuantum dolanıklılığın ne olduğunu gerçekten samimi bir şekilde anlamak istiyorsak mutlaka kuantum mekaniğinin postulalarının üzerinden geçmek gerekir. Çok basit bir şekilde dersin akışı içerisinde bunlardan bahsedeceğim. Ve dersin sonuna doğru geldiğiniz zaman şu anda kaç ders olacağını çok fazla ama aşağı yukarı diyelim 10 tane dersten daha aşağı olmayacaktır. Belki 20 ders bile olabilir. Tam olarak kestiremiyorum. Çünkü dersleri çok <clears throat> uzun tutmak gibi bir niyetim de yok arkadaşlar. Biraz daha dersleri kısa tutmaya çalışacağım. Ama konu bütününü de bozmayacak şekilde kısa tutmaya çalışacağım. Dersin sonlarına doğru artık kuantum dolanıklılık gerçekten nedir, ne değildir? Bunları anlamış olacağınızı ümit ediyorum. Bu ders aynı zamanda bu dönem Gümüşhane Üniversitesi Fizik Yüksek Lisans Programı'nda da okutulan bir ders olacaktır. Kendi yüksek lisans öğrencilerim de buradan takip edecekler. Dersi önceden buradan çalışacaklar. Ancak canlı ders anında biz burada işlenen konuları onlar daha önce işlediklerinden dolayı, daha önce çalıştıklarından dolayı ders anında onların tartışmasını yapacağız. Böylece daha verimli olacağını düşünüyorum. Hepinize sadece benim yüksek lisans öğrencilerim değil, siz ekran başında kanalıma abone olan ve izleyen arkadaşlarım için de çok fayda olacağını ümit ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir ricam, kanala abone olmayı unutmayınız. Çünkü istatistiklere baktığım zaman izleyicilerin %60'ından fazlası abone olmayanlarından oluştuğunu gördüm. Lütfen abone olunuz. Belki unutmuş olabilirsiniz. Sağ alt köşede abone ol butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Size herhangi bir şey yok. Herhangi bir ücret veya herhangi bir başka bir şeysi yok. Sadece üye, sadece abone oluyorsunuz. Bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki derste hangi dersin yüklendiğini daha kısa sürede haber almış olursunuz. Bu vesileyle tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize hoşça kal diyorum.